Örgütün faaliyetleri kapsamında uluslararası boyutta uyuşturucu madde imal ve ticareti yapmak suç konusuyla alakalı yirmi dört yıl kesinleşmiş hapis cezam bulunmakla beraber İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı müşterek operasyonunda yakalanarak gözaltına alınmış bulunmaktasın. Avukat tutma hakkın var. Avukat tutamayacak durumdaysan baro tarafından bir avukat temin edilecek.
Merhabalar değerli Bold Plus izleyicileri. Evet, az önceki görüntülerde gördüğünüz gibi, izlediğiniz gibi uyuşturucu baronu gerçekten en büyük, Türkiye'nin en tanınmış büyük uyuşturucu tüccarlarından, baronlarından biri olan Urfi Çetinkaya dün gece yakalandı. Firari olduğu söylendi. on yıldır yaklaşık olarak firari olduğu açıklama yapıldı. Resmi açıklamadan bahsediyorum. Şimdi tabii Urfi Çetinkaya çok zamandır ismini duymadığımız bir isim ama Türkiye'de son dönemlerde uyuşturucuyla, uyuşturucunun merkezi olma yönüyle de çok tartışmaların merkezine gelmiş bir ülke. Urfi Çetinkaya kimdir? Onun biraz geri planına bakmak, hem bugüne bakan yönüyle bu operasyon nasıl yorumlanabilir? Bu konuda Dilek Ekmekçi konuğumuz olacak ve kendisiyle bu durumu bugünün gözüyle değerlendirmeye çalışacağız. Ben de geçmişten bir background vermiş olacağım. Dilek Hanım'ı alabiliriz stüdyomuza. Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar Dilek Hanım. Ee, yani böyle e, bir operasyonla tekerlekli sandalyedeki bir e, uyuşturucu baronunu e, aldılar. on yıldır firariymiş. E, öğrenmiş olduk on yıldır firari olduğunu, kırmızı bültenle arandığını. E, biz sizden bir değerlendirme alacağım. Bunu değerlendireceğiz beraber. Hatta yayınımızın sonuna doğru da bir özel bir fotoğraf e, e, yayınlayacağız ve bunu e, soracağız. E, sizin fikrinizi alacağız. E, tabi bu arada e, başlık olarak da hayırsever baron dedik. Yani baronumuz aynı zamanda e, Türkiye'de sekiz tane okulu ve bir tane de sağlık ocağı olan, yani devlete sekiz milli eğitimi sekiz okul, e, Sağlık Bakanlığı'na da bir tane sa- e, sağlık ocağı yaptırmış ve e, devlete bağışlamış bir hayırsever. E, Çoğu ben bugün araştırma yaparken e, tanıyan insanlara, tanıdığını düşündüğüm insanlara sordum ama Urfi Çetinkaya'yı e, çok tanımadıklarını, bilmediklerini öğrendim. Sonra kendi kendime dedim, acaba ya biz mi yaşlanıyoruz? Biraz böyle kendimizi e, <laughs> yani bir yaşın üzerinde gibi hissettim. Yaşlandığımı hissettim daha doğrusu Dilek Hanım. Sizinle bunu birazdan değerlendireceğiz. İzninizle önce ben e, Urfi Çetinkaya'nın bugününe gelindi, nasıl gelindi, kim bu insan, e, yani ne var background'unda, onunla ilgili biraz e, bilgi vermek isterim izninizle.
Tabii, buyurun.
Şimdi Urfi Çetinkaya e, Yani Türkiye'de değil dünyada tanınmış uyuşturucu baronlarından bir tanesi. E, böyle çok büyük oynayan e, uyuşturucuda çok büyük oynayan, e, çok büyük tedariklerle meşgul olan bir baron. E, bin dokuz yüz seksen yılında mesela dar, dar, seksen darbesinde arananlar listesinde firari iken galiba bin dokuz yüz seksen dokuzda polisten e, kaçıyor. Kaçarken polis kurşunun hedef olduğu için şu anda bu şekilde hani tekerlekli sandalyede olmasının hikayesi bin dokuz yüz seksen dokuzdaki polis operasyonuna dayanıyor. E, dur ihtarına uymadığı için sakat kalıyor ve engelli e, halde e, hayatını bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri devam ettiriyor. E, bin dokuz yüz doksan birde İspanya'ya bir küçük çaplı bir şey o, yani kırk altı kilogramdı galiba bir uyuşturucu satımında e, ismi geçiyor, e, yakalanıyor ama serbest bırakılıyor. E, sonrasında büyük operasyon iki bin yılında Matador operasyonu. Aralarda yine küçük e, operasyon operasyonlar var. Ama Matador operasyonu yani dünyanın da ilgisini çeken, e, dünyanın da hatta emniyetçilerin alkışladığı, herkesin takdir ettiği büyük bir operasyon. E, İspanya'ya nakledilecek, nakledilecek bir malla ilgili bir operasyon ve içinde çok geniş e, isimler, çok farklı kesimlerden isimlerin olduğu bir operasyon. E, bu operasyonda yakalanıyor, yargılanıyor, tutuklanıyor önce tabii yargılama sürecinde. üç yıl kadar tutuklu kalıyor, serbest ta- tahliye ediliyor. E, sonrasında e, iki bin on yılında e, yeniden tutuklanıyor ama iki bin on iki yılında sağlık durumu gerekçe gösterilerek e, iki yıl kadar cezaevinde kaldıktan sonra e, tahliye ediliyor. E, bu hani her iki tutuklama, daha doğrusu her iki tahliye e, AK Parti hükümeti döneminde gerçekleşiyor. Buna dikkatimizi çekmemiz gerekiyor. E, o iki bin on ikiden bu yana da firari olduğu, artık hani tahliye edildikten sonra cezası muhtemelen kesinleşmiş ve teslim olmamış gibi ben anlıyorum açıklamalardan. Teknik e, ta, e, analizini siz de yapabilirsiniz bunun. Ama e, neticede seçimlere otuz üç gün kala e, bir gece yarısı Urfi Çetinkaya'nın yakalandığını biz e, duymuş olduk. İşin garibi e, Dilek Hanım, bunu da sizin değerlendirmenizi isteyeceğim. E, firari olduğu yıllarda Urfi Çetinkaya Zindaşti ile beraber ortak e, bu işi gene devam ettiriyorlar. Ticaret yapıyorlar, uyuşturucu ticareti yapıyorlar. Hatta e, Pakistanlı, Faslı farklı dönemlerde farklı kuryeler kullanıyorlar. Pakistanlı biriyle e, çalışırken e, Urfi Çetinkaya iki nokta iki ton mal veriyor e, Zindaşti'ye. Bunu Avrupa'ya taşı diye. Fakat e, o geminin yüklendiği beş ton e, mal, uyuşturucu kayboluyor. Peşine düşüyor Urfi Çetinkaya, Zindaşti'yi sıkıştırıyor. Bildiğimiz meşhur Burhan Kuzu'yla ilişkiler olan Zindaşti bu. Şu anda halen e, firari olan. E, soruyor ona, diyor ki ya benim malım nerede? E, Zindaşti diyor ki valla e, ihbar vardı, yakalanacaktı. Yakalatmamak için biz onu Mısır açıklarında gemiyi batırdık. Tabii buna Urfi Çetinkaya inanmıyor ve e, Sonrasında e, Zindaşti'ye yirmi beş milyon euro ceza kesiyor. Sana ceza kestim diyor, yirmi beş milyon euro. Zindaşti'yi bu sefer e, bu cezayı hazmedemediği için o da faturayı o Pakistanlı kullandığı Raş, e, Raşit e, Şahid Ahmet diye birisine kesiyor ve onu öldürüyor. Sonra mesaj gönderiyor Urfi Çetinkaya'ya, diyor ki ben diyor hani artık barışalım, bak seni ben satmadım, o sattı, o beni de satmıştı, ben onun cezasını şimdi verdim, e, barışalım diye mesaj gönderiyor falan. E, sonrasında da Zindaşti birden ortalıktan kayboluyor. Şimdi bu bahsettiğim olaylar e, Urfi Çetinkaya'nın e, firari olduğu döneme e, dönemde yaşanıyor bu tür e, hareketlilikler. Şimdi bugüne gelince e, siz bu yakalanma, yakalama hikayesini, yani firari e, bir kişinin yakalama hikayesini ne kadar gerçekçi buluyorsunuz? E, buradan başlayalım isterseniz.
Ben zaten seçimlere otuz küsur gün kalmışken böyle bir firari Urfi Çetinkaya'nın yakalanmasını manidar bulduğumu dostlar alışverişte görsün diye mi seçimlere bu kadar zaman kala yakaladığınıza benzer bir tweet atarak belli ettim e, hatta. Yani troller bile hemen hedefe koydu. E, demek ki doğru bir yere parmak basmışız. E, devletin e, bu kadar zaman e, yirmi dört yıl kesinleşmiş hapis cezası olan e, işte kırmızı bültenle aranan bir kişiyi yerine ve Türkiye içerisinde olan bir de bir e, baronun yerini bilmemesi e, bana göre mümkün değil. Yani zamanlama özellikle ayarlanmış gibi. Benim kanaatim bu.
Evet, e, bir detayı az önce özellikle vermedim Dilek Hanım. E, narkotik e, şube de galiba bir iki gün önce e, böyle ülkenin yetmiş sekiz şehrinde operasyonlar yapıyoruz, işte şunları yakalıyoruz e, diye böyle bir e, tweet e, vardı. Yani yönetmenim onu da yayın ekrana verebilir, ben onu almıştım. E, yani onun arkasından bu yakalanma geldi. O da acaba hani sizin söylediğiniz o göz boyama şeyini, niyetini mi ortaya acaba koyuyor?
Tabii, tabii ki.
E, bir, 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 de, bir detayı vereyim.
Ee,
İşin ilginci ne biliyor musunuz Dilek Hanım? E, Urfi Çetinkaya'nın yakalandığı, iki bin yılında yakalandığı operasyonu e, narkotik şubeden habersiz e, Ankara'dan direkt merkezden yapmışlar. Kaçakçılık organize e, yürütmüş. Narkotiği saf dışı bırakarak yapmış. Bu bilgiyle birlikte e, değerlendirebilirsiniz. Buyurun.
tabii o zamanlar bir de narkotik şubeydi dediğiniz gibi, daire başkanlığı değildi. Yani e, daire başkanlığı olmasa aşağı yukarı bu on yedi yirmi beş Aralık'tan sonraki on beş Temmuz öncesindeki süreçlere denk geliyor. iki bin on dörtler zannediyorum. Yani e, oldukça yakın bir tarihte daire başkanlığı oluyor. Ondan önce kaçakçılık ve organize suçlarla mücadeleye bağlı ve şube e, şeklinde. Şimdi daire başkanlığı şeklinde.
E, tabii bu tarz mıntıka temizliği mahiyetinde dostlar alışverişte görsün tarzında Türkiye narko devlet tartışmalarının içinde boğulmuşken, e, kokainin dünyada merkezine oturmuşken rotanın, e, bu tarz e, ve diğer tabii uyuşturucuların da e, bu tarz operasyonlarla bir göz boyama özellikle seçim öncesi e, düşünülüyor olabilir bence de.
E, Dilek Hanım, evet Dilek Hanım, sizi de ben e, izliyorum, takip ediyorum. E, yani Türkiye'deki hani Sedat Peker ifşalarıyla biraz daha gün yüzüne çıkan ama yani sizin de bunun üzerine yeni şeyler koyduğunuz çok önemli araştırmalarınız da var. E, yani e, bugünkü yani Urfi Çetinkaya'nın yakalanması narkotikle mücadelede ne anlam ifade eder? Gerçek e, narkotikle, uyuşturucuyla mücadele e, hangi aşamada? Yani siz bu konuda e, mücadeleyi görüyor musunuz? Şöyle biraz sizin röntgeninizden bir bakalım olaya.
Ben mücadele, mücadelenin M harfinin bir çubuğunu bile görmüyorum <laughs> diyeyim. Yani müca- mücadele yok kesinlikle. Hatta e, mücadele etmesi gerekenler e, işte emniyet içerisinde ve e, savcılıklar, adliye, yargı içerisinde e, mücadele etmesi gerekenler adeta bu kokain e, hattını destekleyecek e, ilişkilerin içerisine girmiş, çeteleşmiş durumdalar. Ben zaten bunlarla ilgili e, bayağı bir çalışma yapıyorum, bilgi notları oluşturuyorum. E, mesela Zindaşti'den bahsettiniz. Zindaşti'yi tahliye eden hakim e, Elazığlı. Bu tarz e, tesadüfle açıklanamayacak, hayatın olağan akışıyla açıklanamayacak çok bağlantılar bulunuyor. Bu çok küçük bir örnek. Bunu bugüne kadar pek dile getiren olmadı. Hani Zindaşti ile ilgili çok fazla haber yapıldı, çalışma yapıldı ama yani her şeyin altına baktığınızda bir Mehmet Ağar'a varan veya Süleyman Soylu'ya varan ilişkiler, e, yıllara dayanan ilişkiler e, yumağını görüyorsunuz. Dolayısıyla bir mücadele yapıldığına inanmıyorum.
Evet. Evet, e, bu siyasi ilişkilerle alakalı yayınımızın sonunda bir fotoğraf e, da ben paylaşacağım Urfi Çetinkaya ile ilgili. E, sizi de muhtemelen şaşırtacaktır ya da aslında tezlerinizi güçlendirecek bir kompozisyon olacaktır. İzleyicilerimiz sabırla izle, e, takip etsinler. O fotoğrafı e, bence e, gerçekten çok anlamlı bulacaklardır. E, Dilek Hanım, bir de e, Urfi Çetinkaya'nın hayırsever yönü var. E, bu da galiba çok ironik bir durum olsa gerek. E, bununla ilgili ben küçük bir detay anlatayım izleyicilerimizin bilgilendirilmesi açısından, ardından sizin yorumunuzu alacağım. E, şimdi Urfi Çetinkaya okullar yaptırıyor. Çünkü e, on sekiz yaşında e, ölen bir oğul, ölen oğlunun adına e, hani adı yaşasın diye e, e, okul yaptırıyor. Kaç tane? Toplam sekiz tane okulu yaptırıyor. Okula çocuğunun adını veriyor. Örfi çocuğunun adı. Kendi adı Urfi. E, Örfi Çetinkaya okulları. E, bununla ilgili mahkeme süreci başlıyor. Dönemin valisi buna itiraz ediyor falan. Ya uyuşturucu baronunun İsmini soy ismini biz işte okullarda nasıl tutarız diye, ama yasadaki açıktan dolayı artık nasılsa neyse iki bin üç yılında e, Urfi Çetinkaya bu davayı kazanıyor ve e, çünkü vali şunu diyor, sadece madem öyle Çetinkaya olsun diyor, Urfi olmasın hiç olmaz, Örfi olmasın hiç olmazsa, ama e, Urfi Çetinkaya ısrarcı, e, zaten devletle ilişkilerinde çok böyle çok hassas, çok dikkatli birisiymiş. E, yani tanıyanlar öyle ifade ediyor, tanımlıyor. E, Örfi Çetinkaya e, okulları şeklinde okullar tam olarak e, o isimle kalıyor, devam ediyor. E, şimdi bu hayırseverliği biz yakın zamanlarda da e, gördük ki acaba bu baronlar niye bu kadar hayırsever oluyor? Siz de birkaç bir iki örnekle bunu çoğal, çoğullayabilirsiniz. E, Urfi e, bu konuda tek değil galiba.
Evet. Değil. E, yani bu tarz baronların veya böyle e, kara para işlerine bulaşanların e, algı yönetim refleksleri genelde birbirine benziyor. Mesela Sezgin Baran Korkmaz'ı da hep hayırsever iş adamı diye kamuoyu tanımıştı. E, bunun dışında mesela e, bir e, sevgi evi var, yine bir takım skandal iddialarla anılan son birkaç ay içerisinde yapılan haberlerle Galip Öztürk e, sevgi evi. O Galip Öztürk de zannediyorum e, malum e, şu anda cinayet suçundan, kesinleşmiş cinayetten hükümlü firari olan ve Gürcistan'da da kokainden hüküm giyen e, yine malum yapıyla bu bahsettiğimiz e, çetelerle bağlantılı Mehmet Ağar ekibiyle çok yakın. E, işte Arif Çetin'le Jandarma Genel Komutanı e, gayet samimi fotoğrafları olan, e, işte e, Samsun Adalet Komisyonu önceki başkanıyla, işte Ağır Ceza Mahkemesi başkanıyla çok samimi fotoğrafları olan, hatta fotoğrafçılığını o başkana, o mahkeme başkanına, Adalet Komisyonu başkanına yaptıran Galip Öztürk, e, yani e, demek ki sevgi evlerine adını vermiş. E, yani benim bildiğim kadarıyla, en azından başka bir Galip Öztürk'se bilemem, dediğim gibi bir isim benzerliğiyse, ama böyle refleksleri çok yaşıyoruz. Veya mesela Ayhan Bora Kaplan var. Nedense ona bir operasyon yapılmıyor, Soylu'nun adamı olarak bilinen Ankara'da. E, o da hayırsever olarak biliniyor Ankara'da baktığımızda. Yani e, bu tarz e, kişilerin, baronların refleksi oluyor bu herhalde, algı yönetimi.
Bir de belki böyle bir hayırseverlikle birçok şeyi kapatabileceklerini de düşünüyorlar ve e, prestij de kazanıyorlardır. İşte arkasına Türk bayrağı belki alarak e, veya ne bileyim hani birçok e, algısal operasyonla.
Tabii ki, tabii ki. Bir örnek verebiliriz.
Buyurun tabii.
Kesinlikle. Yani zaten Türk Türk bayrağı, işte Türklük, Türk kimliği, Müslüman kimliği, yerlilik, millilik, dindarlık hep kamuflaj. Halil e, Falyalı'nın mesela cenazesinde e, uyuşturucu baronu e, ba- Türk bayrağı örtüldü şey tabutun üstüne. Yani e, Türk bayrağı kanunu açık. E, yani bayrağı hakaret boyutunda, suç boyutunda bir e, kamuflajlar bile yaşıyoruz, gö- gözlemliyoruz maalesef Türkiye'de.
Evet. Evet. Şimdi yine size sormak isterim. Çünkü ben bu konuyu araştırırken gördüm biraz Şimdi dün, dünden beri benim de aslında bir, bir süredir beklen, beklediğim bir olay var. Hani ben diyorum ki Erdoğan son otuz gün içerisinde birçok hamle yapacak. Dünden de e, hani böyle yeni müjdeler, işte mülakatı kaldırıyoruz gibi kendi e, icraatlarını geri e, alma noktasındaki e, böyle hani e, ne bileyim e, güldüren mi diyeyim, ironik şeyler, e, vaatlerde bulunuyor.
Bu da muhalefetin seçim beyannamesini çalma.
E, ben Evet, son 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 otuz gün içinde ben yeni yeni vaatlerinin, yeni icraatların içerisinde e, bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bir af e, olabileceğini e, öngörüyorum. Hatta bunu biraz konuşanlar oldu. Acaba böyle bir af teknik olarak mümkün mü ve acaba bu aftan dolayı mıdır e, Urfi Çetinkaya kendiliğinden teslim olmuş olabilir mi? Böyle bir afla da sonra çık- çıkıp e, rahata erecektir.
Yani e, affa dair söylentiler aylardır var aslına bakarsanız. Ve son koz olarak e, işte Erdoğan'ın bunu elinde tuttuğuna dair e, yine söylentiler. Ama e, hep genel af olarak bu kamuoyunda telaffuz ediliyor veya konuşuluyor. Genel af teknik olarak anayasaya göre ancak e, meclisin beşte üç çoğunluğuyla, yani muhalefetin de desteğiyle anayasayı değiştirebilecek, en azından referanduma sunabilecek çoğunlukla eşdeğer, nitelikli çoğunluk dediğimiz bir e, çoğunlukla gerçekleştirilebilecek bir şey. Bu genel af çünkü e, suçu ve cezayı bütün sonuçlarıyla ortadan kaldırıyor. Yani adli sicili temizliyor, her türlü sonucu ortadan kaldırıyor. E, böyle bir şey yapmasını ben artık olası görmüyorum. Ancak e, seçim vaadi olarak kullanabilir ki e, muhalefetin de bir takım seçim vaatleri var. Yani bu yargı enkazını ortadan kaldırmakla toplumsal barışı sağlamak noktasında yine e, affa dair mutlaka bir şeyler yapacaklarını düşünüyorum muhalefetin. Aynı şekilde diğer muhalefetin seçim beyannamesinden işte mülakatı kaldıracağız diyerek <laughs> alıntıladığı, çaldığı ya da diyelim vaatleri var. E, dolayısıyla ben ancak bir seçim vaadi olabileceğini düşünüyorum ama Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle işte bir takım düzenlemeler yapsa bile e, en fazla infaza dair e, bir takım konuşulanlar var. İşte e, tekerrür, şart, e, koşullu salıvermeye ilişkin e, beklentiler var ama genel af, teknik olarak genel af imkansız. Zaten e, dediğim gibi aylardır konuşuluyordu. Hatta bir takım yine ufak tefek operasyonlar, yakalamalar, e, hatta bu Sinan Ateş cinayetinde kullanılan tetikçilerin bile af vaadiyle işte e, otuz bir Aralık hatta iki bin yirmi iki öncesini kapsayacak denilerek filan kullanıldıklarına dair iddialar da vardı. Ama ben çok olası görmüyorum bu saatten sonra. E, işte yirmi üç Nisan'da yirmi üç Nisan için toplanacak meclis ama hani e, böyle bir gündemin zaten muhalefetin de destek vermeyeceği veya bir noktada uzlaşamayacağı aşikar. Artık e, ancak seçim sonrasında mümkün olacağını düşünüyorum.
Yani af, genel af çıkmaz ama yani bir Yani e, koş, o koşullu salıverme, bu ceza indirimi ya belli bir yılın üzerindeki cezaların e, salı verilmesi ya da altında kalanların gibi e, bir kararname çıkabilir mi teknik olarak?
Kararnameyle bir şeyler yapabilirler. Tabii, hatta şunu da, şu bile konuşuluyor. Şimdi Türkiye'de artık e, anayasanın, kanunun, kararnamenin, yani Türkiye'de hukuk bitmiş durumda. İşte Y S K e, anayasaya yüzde yüz aykırı bir şekilde kör göze parmak adaylığı onayladı. Dolayısıyla şöyle bir yol bile tutsalar şaşırmam. Bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi işte bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden çıktığımız gibi bir düzenleme getirir. Yanına da der ki aynı anda seçim sandığıyla beraber referanduma konulacak. Ama bunun e, genel af e, kılıfıyla bile yapsa, yani e, dediğim gibi cezayı bütün sonuçlarıyla ortadan kaldıracak, yine anayasayı bypass etmiş olacak aslında. Çünkü anayasadaki usul belli. üç bölü beş çoğunluk, ondan sonra referandum. Yani mecliste üç bölü beş çoğunlukla kabul edilecek. Ondan sonra e, refer-, referandum yok, özür dilerim. Yani e, ondan sonra kabul edilecek. Anayasayı değiştirseniz de üç bölü beşle ve sonra referandum olur. E, yani üç bölü beş nitelikli bir çoğunluk.
Evet. Ya anladım yani.
E, dolayısıyla e, evet, yani bir sandık koyma gibi bir e, refleksi de konuşuluyor.
Hı hı.
Hani bu e, böyle bir ihtimal de konuşuluyor. Epeydir benim de kulağıma geliyor bu konuyla ilgili. Hatta yani bunu bir yine sandık motivasyonu gibi, üçüncü bir sandık, Cumhurbaşkanlığı seçimi, milletvekilliği seçimi ve genel af oylaması gibi. Yani e, her türlü e, yani hukuk, anayasa e, çok fazla takılmadan bunlara e, şapkadan çıkacak tavşanlar ihtimal dahilinde tabii ki. Türkiye burası çünkü.
Evet, evet. Ama o hani Cem Küçük'ün diğer yandaş basının da dünden beri dillendirmeye devam ettiği o af meselesi e, bence bir şeylerin habercisi. Bakalım nasıl bir sürprizle karşılaşacağız. Artık yasallığına bakmayacağımız için e, yani her şey olabilir sizin de bahsettiğiniz gibi.
Evet.
Ben şimdi yeni bir e, şeye geçeceğim. E, Şimdi e, Urfi Çetinkaya, biraz tekrar geriye gideceğim. Zaten onunla da kapatacağız. Yayınımızın başında söylemişti sevgili yönetmenim de o fotoğrafı hazırlayabilir. E, işte Urfi Çetinkaya gerçekten e, yani çok önemli insanlarla ya böyle hatta e, savcının e, ifadesine baktım, diyor ki oturduğu yerden beynini çok iyi kullanan bir insan şeklinde tarif ediyor Urfi Çetinkaya'yı. Yani o tekerlekli sandalyedeki haliyle çok iyi yönetebilen bir zekaya sahip. Eee Hani şimdi böyle bir insanın bu kadar süre yakalanmaması, işte firari denip e, <laughs> zindaştığıyla beraber e, büyük miktarlarda uyuşturucu kaldırmaya kalkması falan tabii elbette e, siyasi e, bağlantıları da or- şey yapıyor, biraz hani hatıra getiriyor. Şimdi e, şeyin e, Urfi Çetinkaya'nın bir masada bir fotoğraf var. Sevgili yönetmenim eğer onu verirse göreceğiz. E, fotoğraf gelirse ekrana. Evet. E, en sağdaki Urfi Çetinkaya, en soldaki e, Kamer Genç. Urfi Çetinkaya'nın hemen yanındaki Dönemin birinci Zırhlı Tugay Komutanı bir e, tüm general galiba Yurdaer Olcan ve eşi. E, tabii bu fotoğraf e, şeyden çıkıyor, dosyaya giriyor. E, ve sonrasında Kamer Genç tabii o zamanlar vekil olduğu için sonrasında iki süreçte de bu mecliste tartışma konusu oluyor. Dönemin İçişleri Bakanı Saadettin Tantana falan da kızıyor. E şimdi hani e, mesela bugün Ahmet Reha Yeşeren diye bir isim, e, Urfi Çetinkaya ile aynı soruşturmada, sevgili yönetmenim onun da fotoğrafı vardı. E, aynı soruşturmada ismi geçen, sanık olarak, şüpheli olarak ismi geçen e, Ahmet Reha Yeşeren, evet şu beyefendi, bugün e, M H P'den e, Adana Milletvekili adayı. E, yani e, hani Urfi Çetinkaya'nın nasıl bir düzen kurduğu, ne tür ilişkilere girdiğini galiba gösteriyor. E, bu konudaki sizin yorumunuzu alalım, alayım ve e, konuyu bu şekilde kapatmış olalım.
Yani e, masada bir siyasetçi görüyoruz, işte milletvekili Kamer Genç, bir komutan görüyoruz. E, bugün de işte bugünden çok farklı değil. Bugün e, Arif Çetin Jandarma Genel Komutanı ile az önce bahsettim. E, boy boy fotoğraflar çıkıyor işte Galip Öztürk'ün vesaire. E, siyasetçilerle Olcay Kılavuz'un zaten e, merkezinde olduğu işte Sinan Ateş cinayetine varan olaylar. Süleyman Soylu'nun zaten e, fotoğraf albümü. E, kesintisiz Susurluğu anlatıyor aslında bize diyebilirim, böyle bitirebilirim aslında. Yani devlet ve siyaset e, desteklemeden veya e, yol açmadan herhalde Türkiye bu kadar e, uyuşturucu, kokain batağına batmazdı. Devletin içinde e, bir takım e, siyasi yapılar desteklemeden diye düşünüyorum. Özellikle de zaten M H P e, adaylığından bahsettiniz. M H P zaten e, çok tartışılıyor. İşte bir tek Olcay Kılavuz'u dördüncü sıraya koydu. Belki yargı yolu açılır ileride kendisine. Dokunulmazlıksız kalır. Seçilemeyecek bir sıra çünkü. Ama onun dışında tartışmalı pek çok e, aday var. E, işte Doğan Öz'ün katili dahil. Yani e, Türkiye'de temiz toplum, yani Gladio ile mücadelenin işte bayraktarlığını kim yapsa e, faili meçhule e, kurban gidiyor ve e, nedense de e, hep e, suç işleyenler, gladyocular ödüllendiriliyor. Başlarına hiçbir şey gelmiyor. Bir cezasızlık sorunu var maalesef.
Evet, e, çok önemli bir cümle söylediniz. Çok güzel, bence çok olayı güzel anlatan kesintisiz Susurluk diye bir tabir kullandınız. Gerçekten Susurluk bin dokuz yüz doksan altıda yaşandı o kaza. E, bu operasyon iki bin e, yılında yapıldı. E, işte iki bin yılında o operasyonun yapıldığı yıl, az önceki şu fotoğraf iki bin yılının Mart ayında çekilmiş bir fotoğraf. E, bugün şimdi bazı fotoğraflara, e, ortaya çıkan fotoğraflara bakıp hani şaşırıyoruz. İşte Soylu'nun, e, efendim diğer devlet görevlilerinin, işte savcıların, hakimlerin suç makinesi tiplerle olan fotoğraflarını, ama e, bu hep böyle süre gelmiş maalesef. E, bu kesintisiz susurluktan e, bir gün e, kurtulma umuduyla diyerek ben de sözü kapatmış olayım. E, programı bu şekilde kapatmış olayım. E, Dilek Hanım, size de kat-
İnşallah onun için mücadele ediyoruz.
İnşallah onun için
E, Dilek Hanım, size de katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. E, çabalarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. İyi yayınlar.
Değerli izleyiciler, bugünkü yayını burada sonlandırıyoruz. Hoşça kalın.